Merhabalar. Python eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. GUI programlamaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuz TK Interface başlığı altında Spinbox'ı göreceğiz. Spinbox nedir? Ne gibi özellikleri vardır? Bunları görüp son olarak hedef ekranımızın üzerindeki Spinbox'ı da uygulayıp videomuzu tamamlayacağız. Hazırsak materyalimize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Sıradan yeni bir Python file oluşturuyorum. Tk Spinbox diyelim buna da. Öncelikle yapmam gereken şeyleri hemen yapayım. From tkinter import tüm metotları şeklinde dedim. Hemen bir tane window oluşturuyorum. Hemen buna bir genişlik yükseklik assign edeyim. 400'e 300 şeklinde olsun. Ve açık kalması için de main loop'umu çağırayım. Evet, Spinbox nedir? Spinbox'ta aslında hem manuel girişe izin veren hem de sayısal ifadeler için yanda bir yukarı aşağı arrow butonlarının olduğunu düşünün. Yukarı basma sayısal ifadeyi arttırıyor, aşağıya basma sayısal ifadeyi azaltıyor. Hemen bir tane örnek yapalım şimdi. Sade bir Spinbox oluşturarak ve pack dedim. Sağ tıkladım, çalıştırdım. Gördüğünüz gibi bana bir tane Spinbox ver tabi. Şu an butonu falan çalışmıyor çünkü bunun birçok özelliği var. Daha doğrusu temelde birkaç tane özelliği var. Bunları ben öncesinde aktif etmem gerekiyor ama manuel giriş yapmama izin veriyor. Şimdi ben tabii ki bunda kullanılacak metotları da sizler için öncesinde listeledim. Hemen onları da buraya kopyalayayım. Şuraya geldim, buraya yapıştırdım. Yukarıdakiler benim parametrelerim, özelliklerim. Aşağısında bir tane get diye metodum varmış. Şimdi bunları sırayla görelim. From alt tire ve to var. Ben bunlarla aslında şu sayısal ifadeden başla şu sayısal ifadeye kadar diyebiliyorum. Hemen gelip burada yazalım. Virgül dedim. From bu arada çok temel bir Python keyword olduğu için burada from alt tire şeklinde bir parametre tanımlamışlar. From'un kendisine karışmasın diye. Mesela ne diyelim? 18'den to diyorum 30'a kadar. Bu halde şimdi tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi default'ta artık bir aralığım olduğu için minimumunu aldı ve buraya koydu. Ve ben yukarıya bastıkça sayısal ifadem artıyor. Aşağıya bastıkça azalıyor. Kaça kadar gidecek? 30'a kadar gitti. Ben artık yukarı bassam da şu an bu daha fazla yukarıya çıkamadı. Ama tekrar aşağı indirebiliyorum. Yani from minimum sayısal ifadem, to da maksimum sayısal ifadem gibi düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Increment var. Ben her bastığımda bir tane artıyordu. Şimdi ben artık bunu da Increment diyerek mesela beşer beşer arttır diyebilirim. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi 18'e 5 ekledi, 23 şeklinde bana verdi. Bir daha tıkladım, 28 yaptı. Bir daha tıkladığımda maksimum 30 olduğu için 2 tane arttırıp 30'a sabitlemiş oldu. Tekrar ben düşürmeye çalıştığımda da bunu beşer beşer düşürerek 20 yaptı ve en son 18 minimum değerim olduğu için 18'de bunu durdurdu. Ama ben bu arada dediğim gibi manuel gidiş yapabiliyorum. Manuel ben bu aralıktan çıksam bile yukarı aşağı bastığımda bu yine gidecek. Benim aralıklarımın içerisinde sabitlemiş olacak bu değeri. Increment da bu şekildeydi. Devam ediyorum. Fontumuz vardı. Diğer widgetlerde kullandığımız gibi hemen rastgele bir tane font verelim. Times olsun. 15 puntosunda olsun. Ve sadece bold olsun. Çalıştırdığımda daha gördüğünüz gibi büyük bir ifade beni karşılamış oldu. Bold ve Times fontunda. BGFG yani background foreground verebiliyormuşum. Hemen onları da verelim. Background'ım pink olsun. Foreground'ım yellow olsun. Muhtemelen çok gözükmeyecek. O yüzden bunu red yaptım. Bu halde çalıştırdığımda gördüğünüz gibi background'ını pembe, foreground'ını yani yazı renginde kırmızı şeklinde bana değiştirip vermiş oldu. Devam edelim. Cursor'ımız varmış. Butonlarda ben bu tüm cursor'ları gösterebildiğim yapımı göstermiştim size. Burada ben tabii ki yine aynısıyla uğraşmayacağım. Talep ederseniz hepsini görmek için buton ya da frame videosunu izleyebilirsiniz ama ben butona tek tek hepsini buton olarak ekleyip göstermiştim. Ne diyelim? Dot box diyelim mesela. Çalıştırdım. Üstüne geldiğimde gördüğünüz gibi dot box ID'sine ait resim benim imlecimi değiştiriyor. Bu şekilde oluyor. Devam ediyoruz. Sonra BD varmış. Yani border kalınlığını değiştirebildiğimiz. Biraz fazla verelim. Mesela 7 olsun. Çalıştırdım. Bayağı kalın bir border verdi gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Width verebiliyormuşuz, genişlik. Mesela sayısal ifadem zaten küçük olduğu için bunu da küçük bir genişlik verebilirim. Bu hale çalıştığımda daha dar bir Spinbox karşımıza çıkmış oldu. Sonrasında Justify varmış. Bu ne tarafa dayalı olsun mantığı isterseniz. Bu defa sağ dilde. Center'a verelim. Tam ortada karşılasın bizi. Çalıştığımda gördüğünüz gibi sayısal ifadem tam ortada durmaya başladı.
Sonra relief varmış. Hatırlarsak relief'in de temelde 5 farklısı vardı. Farklı seçeneği vardı. Ben buradan yalnızca size Groove'u kullanacağım. Gördüğünüz gibi border bir tık daha farklı oldu. Groove'a ait çerçeve yerleştirdi. Sonrasında state varmış. Hemen geliyorum buraya. State'de hatırlarsak disabled ya da normal verebiliyorduk. Disabled verdiğimde bunun disabled kullanılabilirliğini kapatıyordu. Hatta aynısından bir tane daha oluşturup şöyle biri normal olsun. Normal'la boş bırakmak aynı şey. Aynı ifadeye tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi normal olan eskisi gibi kullanabildiğim Spinbox'ım ama disabled olanı herhangi bir şekilde müdahale edemiyorum. Kullanımını kapattım çünkü. Devam edelim. Sonrasında neyimiz varmış? Hazır disabled'ı görmüşken şunları yukarıya alayım şu şekilde. Disabled olduğunda background'ını ve foreground'ını farklı renk yap. Yani şöyle, şunu bir tane daha kopyalıyorum. Ve burada disabled background ve foreground'ını değiştiriyorum. Mesela disabled olduğunda ne olsun? Background orange olsun. Şuradan şunu da kopyalım, yazmakla uğraşmayalım. Foreground'ı da yellow olsun. Bayağı açık bir renk tonları oldu. Birincisi normal olan, ikincisi düz disabled, üçüncüsü disabled ve disabled olduğundaki background ve foreground'ını değiştirmiş halim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ben birinciyi kullanabiliyorum. İkinciyi ve üçüncüyü kullanamıyorum. İkisi de disabled ama ben üçüncü disabled olduğundaki background ve foreground'ı bu şekilde değiştirebilmiş oldum. Kapattım bunu da. Sonrasında neyimiz varmış? Text variable varmış. Yani ben default bir value vermek istersem ne yapacağım? Şu normal olanı aldım. Şuraya kopyaladım. Şunları commentledim. Hatırlarsak entry'de de bir tane string var oluşturmuştuk. Burada aynı şekilde bir string var oluşturmamız lazım. Value diyorum. Mesela şu an 18'den default minimum değeri olduğu için 18'de başlıyor her zaman. Ben mesela açılışta 22 ile başlamasını istiyorum. Sonra buraya geliyorum. Özelliğimiz neydi? Text variable'dı. Buraya da geldim. Text variable dedim. Burada oluşturmuş olduğum string var objesine ait olan sval'i yapıştırdım. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 18'de başlıyorken artık burada vermiş olduğum string var'a ait değişkendi. Yani 22 ile başlamış oldu. Burada default değer vermemize yarayan yapımızdı. Sonrasında command'ımız varmış. Command'ımızda her bir ifade değiştiğinde bir metot tetiklenmesine yarayan yapı. Aynı butonlardaki mantık. Command yazdıktan sonra changed value diyelim. Tabi buna ait bir de hemen benim bir fonksiyon tanımlamam lazım.
Ve bunun içerisinde print diyorum. Hazır command'ı gösterirken en sık kullanılan tek bir metot zaten buraya koymuşum. Get'i de kullanarak get metodunun nasıl kullanıldığını göstereyim. Tabi dolayısıyla benim bu Spinbox'a ait bir objemin de elimde olması lazım. Yani ben buna bir spbox atıyorum 1 diye bir ID vermem lazım. Ama böyle yaptığımda tek başına kurtarmıyordu. Şu pack'i de ayırmam gerekiyordu. Direkt bir objeyi alsın. Sonrasında bunu pack'le eklesin. Diğer türlü pack'le eklenmiş işlemini sp1'e atmaya çalışacaktı ve istediğim objeyi yakalayamamış olacaktım. Ve şimdi get metodunu da şu şekilde kullanabiliyor oluyorum dolayısıyla. Get deyip bu şekilde bıraktım. Yani ben her veri değiştiğinde değişmiş güncel datayı al. Benim changed value command'ını kullanarak bunun içerisindeki print ile terminal ekranıma yazdır demeye çalıştım. Bakalım düzgün yazabilmiş miyiz? Yukarıya bastığımda 27 oldu ve gördüğünüz gibi 27 yazdı. Bir daha yukarıya bastığımda maksimum 30 olduğu için 30'da sabitledi ve 30 yazdı. Aşağıya basıyorum 25 yazdı, 20 yazdı, 18 yazdı gibi gibi. Command ve get metodu da bu şekildeydi. Son olarak formatımız var. Format'ta ya da format diyelim. Formatta benim Spinbox'ın içerisindeki sayısal ifadenin görünümünü değiştirmeme yarayan yapı. Ben atıyorum virgül bir sayısal ifade görmek istiyorsam ona göre formatını buradan bu parametreyle değiştirebiliyorum. Mesela decimal bir ifade olmasını istiyorsam tam sayı alanı 2 karakter olsun. Decimal kısmı da 0,3 karakter olsun şeklinde bir format belirledim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi tam sayı alanım 2 ve virgülden sonraki alanım da 3,0 şeklinde gelmiş oldu. Ve bu şekilde Spinbox'ımı kullanabiliyor oldum. Evet, Spinbox'larla alakalı göstermek istediğim parametrelerim, özelliklerim ve bir tane metodum vardı. Get metodu bu şekildeydi. Hemen hedef ekranımızı hatırlayalım. Hedef ekranımızda yaşa ait bir Spinbox'ımız varmış. 18'den başlayıp bunu atıyorum 60'a kadar çekebiliriz. 18'den 60'a kadar bir tane Spinbox'ımızın olduğu bir alan ekleyelim şimdi hedef ekranımızda. Dolayısıyla üyelik formumu açtım. Burada yazıyorduk hatırlarsak. Ve şöyle bir çalıştırıp hemen hangi frame ekleyeceğimizi hatırlayalım. Bizim ilk frame'imiz hatırlarsak şu sabit metinlerimizin oldu. İkinci frame'imiz bu ikinci noktaların oldu. Üçüncü frame'imiz de bu verileri alacağımız alandı. Dolayısıyla ben Spinbox'ımı üçüncü frame'in içerisine koyacağım. Geldim buraya. Spinbox dedim. Ne dedik? Frame 3'ün içerisine koyacağız dedik. Kaçtan başlayacaktı? 18'den başlasın. İşte 60'a kadar gitsin diyelim.
Bu fontu benim entry, hatta background'ım, hatta center'da olsun. Bu üçünü de aldım buradan. Bunun özellikleri olarak tanımladım. Ve aynı entry'deki gibi 5 aralarda boşluk padx ve pady vererek de ekranıma ekle dedim. Çalıştırıp nasıl bir görüntü elde ettiğimize bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunun altına aldı. Dedik ya bunları hatırlarsanız bir önceki videolarda ortalıyor diye. Ben gördüğünüz gibi obje ekledikçe aslında bunlar birebir aynı hizaya gelmiş olacak. Spinbox'ımız sadece bir tık fazla uzun gibi duruyor. Aynı hizada olması için bunun bir de ekstra width'ini değiştirelim. Geldim buraya. Şunu şöyle aşağıya attım. Center'dan sonra width diyelim. Mesela 13 desek tam hizalı mı geliyordu? Tam hatırlayamadım. 13 çok kısa oldu. 18 desek bir tık kısa oldu gibi. 19 muhtemelen aynı hizaya tekabül edecektir. Evet, birebir neredeyse aynı hizada olmuş oldu. Spinbox'larla alakalı göstermek istediklerim de bu kadardı. Obje görmeye başladıkça aslında TK interface yapısına da genel anlamıyla hakimiyetiniz artacaktır. O yüzden her konuyu anlamanızda fayda var. Spinbox'ın da olduğu gibi. Umarım eğitim faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.